Bizimle Allah arasında tek perde olan nedir? İşte nefistir. Efendimiz de buyuruyor, A'da aduvvike nefsuke allati beyne cembeyk. Senin en büyük düşmanın, en azgın düşman senin nefsindir. Sen nefsini tanı, nefsini bil, düşmanını bil. Sen o nefse uydukça sen başarı elde edemezsin. Sen insaniyeti yakalayamazsın. Sen daima rezil ve rüsva olacaksın. Onun için o düşmanın eline esir düşmeyeceksin. O düşmanın eline esir olduğun zaman o sana acımaz. Seni öyle bir uçuruma atacak ki o uçurumdan çıkmanın mümkün olmayacaktır. Ebedi uçurum. Onun için evvela enaniyetten, tekebbürden, nefsaniyetten uzak duracağız. Biz cennete talipsek, cennete girmek istiyorsak. İkincisi, وَلَا يُرِيدُونَ لَا يُدْعُونَ وَلَا فَسَادَ. Fitne fesattan uzak kalacağız. Fitne fesat peşinde olanlar da hiçbir zaman muvaffak olamazlar. Fitne fesat peşinde, bozguncuk peşinde olan kişiler de daima rezil ve rüsva olacaktır. Fitne öyle bir şeydir ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: El fitnetu naimetun la'anallahu men eykazaha. Fitne aynı uykuda yılan, kobra yılanı gibidir diyor. Sen onu uyandırdığın zaman o sana saldıracaktır. Ondan kurtulman mümkün olmayacaktır. Ama onu uyandıran da Allah Resulü Allah'ın laneti üzerinde olsun. Bundan daha büyük bir şey var mıdır? Fitne peşinde olan da diyor Allah'ın laneti üzerinde olsun. O yüzden bir insan cennete talipse bu iki şeyden uzak kalacaktır. Tekebbürden, enaniyetten ve fitne ve fesattan uzak kalacaktır.